Merhaba, bugün sizinle Doktor Alişan Baltacı'nın bir çalışmasını ele alıyoruz. Konumuz oldukça çetrefilli, 1979 İran İslam Devrimi'nden sonra İran-İsrail ilişkileri.
Evet, gerçekten de çok katmanlı bir konu.
Amacımız da bu gergin ilişkiyi, hani güvenlik teorileri var ya, onların ışığında ama herkesin anlayabileceği basit bir dille konuşmak.
Aynen, sadeleştirmek önemli.
Başlarken belki sizi şaşırtacak bir bilgi vereyim. İran, İsrail'i tanıyan ikinci Müslüman ülkeymiş zamanında. Yani devrimden önce ilişkiler hiç de fena sayılmazmış.
Evet, bu çok çarpıcı bir nokta gerçekten.
Peki ne oldu da bu noktaya gelindi? Nasıl oldu bu değişim?
Şöyle söyleyeyim, 1979 devrimi tam bir kırılma noktası. Hümeyni yönetimiyle birlikte İran'ın dış politikası tamamen ideolojik bir çerçeveye oturdu.
Yani din ve devrim ihracı ön plana çıktı.
Kesinlikle. Hedefler netti. Devrimi yaymak, Batı'ya, özellikle büyük şeytan dedikleri Amerika'ya karşı durmak ve tabii Amerika'nın bölgedeki en önemli müttefiği, yani küçük şeytan olarak tanımladıkları İsrail'i yok etmek. İdeoloji buydu.
Ama işte siyaset ilginç, 1980-80 İran-Irak Savaşı sırasında işler biraz karışıyor sanırım.
Hem de nasıl?
Doktor Baltacı'nın çalışmasında geçiyor, İsrail o dönem Saddam Hüseyin rejimini kendisi için daha büyük, daha acil bir tehdit olarak görüyor ve bu yüzden kendisine küçük şeytan diyen İran'a silah satıyor, ödemesini de petrolle alarak.
Doğru.
Bu inanılmaz değil mi?
İnanılmaz ama gerçek. Bu olay ilişkilerin ne kadar duruma göre, yani pragmatik bir temelde şekillenebildiğini de gösteriyor aslında.
Sonrasında peki, vekalet savaşları dediğimiz dönem mi başlıyor?
Aynen öyle. Bu olaydan sonra vekalet savaşları dönemi daha da belirginleşiyor. Mesela İsrail'in 1982'deki Lübnan işgali var.
Hı hı.
İşte bu işgal, İran'ın desteğiyle Hizbullah'ın Lübnan'da kurulmasına ve güçlenmesine zemin hazırladı.
Ve Hizbullah İsrail için ciddi bir sorun haline geldi.
Hem de nasıl? O zamana kadar pek yenilgi yüzü görmemiş İsrail ordusuna ciddi kayıplar verdirdi Hizbullah. Bu durum İran'a şunu gösterdi, vekil güçler aracılığıyla mücadele etmek etkili bir strateji olabilir. Bu yüzden bu yola daha fazla ağırlık verdiler.
Sadece Hizbullah değil tabii, Filistin tarafı da var.
Tabii ki. Filistin davası üzerinden Hamas ve İslami Cihat gibi Sünni örgütlere de destek veriyorlar. İran bunu yaparken olaya bir tür manevi boyut kattığını da ifade ediyor. Yani sadece Şii ekseni değil.
Anladım ama madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Çalışmaya göre İran da İsrail'i suçluyor.
Evet, İran'da İsrail'in kendisine karşı vekalet savaşı yürüttüğünü iddia ediyor. Mesela Baluçistan'daki ayrılıkçı gruplar.
Baluçi isyancılar evet.
Aynen. Sonra İran Kürdistan'ındaki PJAK gibi örgütler ve rejim karşıtı Halkın Mücahitleri Örgütü, İsrail'in bu grupları desteklediğini söylüyor İran.
Peki Suriye İç Savaşı, o nasıl etkiledi bu denklemi?
Suriye İç Savaşı bu çatışmayı bambaşka bir seviyeye taşıdı. Daha doğrudan bir çatışma alanı yarattı diyebiliriz. İran, Esad rejimini desteklemek için sahaya indi.
Devrim muhafızları falan orada aktif rol aldı.
Evet, buna karşılık İsrail de Suriye topraklarındaki İran hedeflerine, devrim muhafızlarına, Hizbullah unsurlarına sık sık hava saldırıları düzenledi.
Yani artık sadece vekiller değil, doğrudan temaslar başladı.
Kesinlikle. Özellikle 2022'de Şam yakınlarında İranlı üst düzey subayların öldürülmesi ve İran'ın da misilleme olarak Erbil'deki ABD konsolosluğuna balistik füzelerle saldırması gibi olaylar var. Bunlar artık gerilimin vekalet düzeyini aşıp doğrudan devletler arası askeri bir boyut kazandığını gösteriyor.
Peki bu kadar kökleşmiş bir düşmanlık, çalışma bunun nedenlerini güvenlik teorileriyle açıklıyor sanırım, değil mi? Değil mi? Realizm mesela ne diyor bu konuda?
Evet, realist teori burada çok açıklayıcı. Temel mesele şu, her iki devlet de birbirini kendi varlığı için, yani varoluşsal bir tehdit olarak algılıyor.
İsrail için Holocaust travması sanırım çok etkili.
Kesinlikle bir daha asla mottosu İsrail güvenlik politikasının temelinde yatıyor. Bu yüzden İran'ın nükleer programı gibi konuları hayati bir tehdit olarak görüp buna karşı çok sert, hatta önleyici tedbirler alabiliyorlar. İşte Irak'ın Osirak reaktörüne saldırı, Suriye'deki tesise saldırı, İranlı bilim insanlarına yönelik olduğu iddia edilen suikastlar. Bunlar hep bu algının ürünü.
İran tarafı peki, onların motivasyonu ne?
İransa özellikle İran-Irak Savaşı sırasında yaşadığı tecrübelerden ders çıkarmış, o savaşta silah ve teknoloji konusunda dışa ne kadar bağımlı olduklarını gördüler. Bu yüzden kendi savunma sanayilerini, özellikle de balistik füze kapasitelerini geliştirmeye muazzam bir önem veriyorlar. Amaçları bir caydırıcılık oluşturmak.
Çalışmada geçen o Osirak detayı çok ilginç ama. İsrail'in 1981'de Irak reaktörüne saldırısı için istihbaratı İran'ın verdiği iddiası.
Evet, bu çok çarpıcı bir iddia.
Bu da aslında bölgesel güvenlik kompleksi teorisinin söylediği şeyi doğruluyor gibi. Yani düşmanımın düşmanı dostumdur mantığı. Tehdit algıları değiştikçe ittifakların nasıl anında değişebileceğini gösteriyor.
Aynen öyle. Bir de inşacılık yani konstruktivizm teorisi var. O da şuna odaklanıyor. 1979 devrimi sonrası İran'ın kimliği, normları nasıl değişti? Bu değişen kimlik algısı, biz kimiz, onlar kim sorusu, ilişkileri nasıl yeniden şekillendirdi bunu açıklıyor.
Güvenlikleştirme teorisi de vardı sanırım.
Evet, güvenlikleştirme teorisi de önemli. Her iki tarafın da bu meseleyi nasıl sürekli bir hayatta kalma, bir ölüm kalım sorunu olarak sunduğunu, nasıl güvenlikleştirdiğini gösteriyor. Ve bu sayede de aslında çok yüksek maliyetli askeri politikalarını kamuoyları nezdinde nasıl meşrulaştırdıklarını anlıyoruz.
Ontolojik güvenlik de benzer bir şey mi söylüyor?
Ontolojik güvenlik de kimliklerle ilgili.
İran'ın kendisini İslam dünyasının, Müslümanların koruyucusu olarak konumlandırması, İsrail'in ise kimliğini Holocaust'un bir daha yaşanmayacak güç anlatısı üzerine kurması. İşte bu kimlikler ve anlatılar onların dış politikalarını ve güvenlik anlayışlarını derinden etkiliyor.
Anladım. Yani özetle Doktor Baltacı'nın çalışmasından anladığımız kadarıyla İran-İsrail ilişkileri dediğimiz şey ideoloji, tarihsel dönüm noktaları, vekalet savaşları, son dönemdeki doğrudan çatışmalar ve her iki tarafın hissettiği o derin güvenlik kaybılarının iç içe geçtiği çok karmaşık bir yumak aslında.
Kesinlikle.
Ve farklı teorilerle ancak farklı katmanlarını anlayabiliyoruz. Başta İsrail'i ilk tanıyan ülkelerden biriyken bugün küçük şeytan noktasına gelmek. Dramatik bir dönüşüm.
Şunu da eklemek lazım belki, bütün bu eylemler, yani özellikle bu iddia edilen suikastlar, sınır ötesi operasyonlar, füzeler, bunlar uluslararası hukuk açısından da ciddi soru işaretleri barındırıyor.
Hukuki meşruiyetleri tartışmalı yani.
Elbette. Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın temel ilkeleri var. Madde 24, genel olarak devletlerin birbirine karşı kuvvet kullanmasını yasaklar. Madde 51 ise sadece ve ancak doğrudan bir silahlı saldırıya maruz kalındığında meşru müdafaa hakkı tanır.
Hı hı.
Şimdi bu önleyici denen saldırılar ya da vekiller üzerinden yürütülen operasyonlar bu kurallara ne kadar uyuyor? İşte bu hukuken oldukça tartışmalı bir zemin. Doğrudan bir saldırı olmadan yapılan müdahaleler hukuki dayanağı epey zayıflatıyor.
Çok net. Peki bitirirken size, yani bizi dinleyenlere üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Bu kadar derin, tarihsel, ideolojik ve güvenlik odaklı kökleri olan bu çatışmada gelecekte gerçekçi olarak dinamikleri değiştirebilecek, belki tansiyonu bir nebze olsun azaltabilecek potansiyel bir gelişme, bir dönüm noktası ne olabilir sizce? Ne dersiniz?